Kapı açıldı. Çok sayıda Amerikan askeri kapıyı tekmeleyerek içeriye daldı ve silah çektiler. Etraftaki insanları tekmelediler. Dayak attılar, yumrukladılar. Yüzlerine tükürdüler ve küfrettiler.
İngiliz vatandaşı Michael Todd kaybolan kızını arıyordu. Olayın geçtiği yerin çok yakınlarındaydı. Amerikan askerleri bu yabancının Türk olduğunu düşündü. Onu da tutukladılar. Todd, Süleymaniye'de yaşadıklarını kitap haline getirdi. Kitabın sayfaları arasında dolaştıkça Amerikan askerlerinin Türk askerlerine olan nefreti gün yüzüne çıkıyor.
Adamlar su istiyor. Aniden saldırıyorlar. Yanımızdaki askerler kafalara vuruyorlar ve bağırıyorlar. Göğsümü tekmeliyorlar ve diğer bedenlerin üzerine sırt üstü devriliyorum. Canlılar mı yoksa ölüler mi? Amerikalılardan ve esirlerden haykırışlar yükseliyor. Benimle birlikte diğerlerine de vurduklarından ve tekmelediklerinden eminim.
Bunlar neden dolayı oldu?
Bu kelepçede. Amerikan askerleri içeriye geldiler. Hepimizi elimizi bağladılar. Başımıza çuval geçirdiler. Bizi buradan götürdüler Kerkük'e.
Kerkük. Kerkük'te neler yaptılar size?
Vallahi her türlü psikoloji işkenceler.
Neler yaptılar?
Yani canımızı arıyordular, kafamıza çalırdılar.
Vurdular yani.
Vururdular, evet.
Ne yazık ki üzerimize Taliban ve benzeri teröristlerin yakalandığı kıyafetlerin aynısından giydirip kafamıza çuvalları geçirdikten sonra kamyonla apar topar üst üste oturma izni verilmeden içeriye atıldık üst üste.
Saldırıdan 2 gün sonra, 5 Temmuz sabahı, Jandarma Genel Komutanlığı Kurmay Başkanı'nın makam odası.
Üst rütbeli bir komutan toplantıya katılan subaylara Süleymaniye'de olanları anlattı. Subayların gözleri dolmuş, sinirleri gerilmişti. Neler yapılabileceği üzerine düşünmeye başladılar. Jandarma Genel Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı'na vekalet eden Albay Atilla Uğur, aklına gelen çözümü hemen arkadaşlarıyla paylaştı. Gerisini Silivri cezaevinde yatan Albay Atilla Uğur'dan dinleyelim.
5 Temmuz 2003 sabahı Cumartesi günüydü. Teşkilatımızın ikinci komutanının makamında toplanmıştık. Komutan son derece gergin ve sinirden, üzüntüden titreyerek elindeki mesajı okudu. Amerikan askerleri piyon olarak kullandıkları peşmerge bozuntularıyla beraber Irak'ın kuzeyinde görev yapan, hepsi de kahraman olan subay ve astsubaylarımızı oyuna getirmişlerdi. Süleymaniye valisine sözde suikast yapacaklarını haber aldık bahanesiyle gözaltına almışlar. Üstüne üstlük kafalarına da çuval geçirerek teşhir etmişlerdi. Odada bulunan herkes kızgınlık ve üzüntüden kasılmıştık. Ne yapılabilir diye düşünürken aklıma geldi. Komutanım dedim. Yukarının hemen onayını alalım. Ben personelimle birlikte güvercinlikten helikoptere binip Adana'ya gideyim. Bugün cumartesi olduğu için İncirlik'te görevli Amerikan subay ve subayları mutlaka çarşıdadırlar. Bunlardan bazılarını gözaltına alıp kafalarına çuval geçirip medyaya çağıralım. Adana valisine suikast hazırlığında oldukları ihbar edildi. Bu yüzden gözaltına aldık diye bütün dünyaya açıklama yapalım. İnanın komutanım, hem kahramanlarımızı serbest bırakırlar hem de bizden özür dilerler. Bana göre bu tür durumlarda anında ve haklı olarak yapılan misilleme dünyanın bize daha çok saygı duymasını sağlar dedim. Komutanımız gülümsedi. Genelkurmay buna asla izin vermez dedi. Mustafa Kemal'in izinden gitmeye yemin etmiş bir Türk subayı olarak bunu asla sindiremedim. O çuval hala ordumuzun ve milletimizin başında maalesef durmaktadır. Hele bu hadisenin hemen sonrasında dönemin Genelkurmay Başkanı ve Başbakanının konuyu geçiştirmeye yönelik yaptıkları açıklamalar milletin ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının hafızalarından asla silinmeyecektir. Bu çuval rezilliğinin hesabı yapanlardan, seyirci olanlardan ve hatta sessiz kalanlardan mutlaka sorulacaktır.
Toplantıdaki üst rütbeli komutan önce tebessüm etti, ardından aslında doğru söylüyorsun ama Genelkurmay'ın buna izin vereceğini hiç sanmıyorum dedi. Komutan doğru söylemişti.
İki ülke silahlı kuvvetleri arasında var olan kan kardeşliği boyutundaki ilişkileri.